Karşılandı. İsveç ve Finlandiya delegeleri kürsüye çıkan Almanya
Kendine bak.
Finlandiya ve İsveç NATO'ya kabulüyle ve demokrasi NATO.
Kendine bak.
Niye bile rengi kırmızı senin anne? Koyu renk yapmışsın. Canım selamünaleyküm. Canım ablam bayramın mübarek olsun.
Aleykümselam.
Ellerinden böyle öpüyorum kocaman kocaman canım benim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Senin de senin de canım benim. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ne yapayım? Ben şimdi kahvaltı yapıyorum.
He, biz yaptık onu.
Teyze selamünaleyküm. Bayram mübarek olsun teyze.
Aleykümselam. Yavrum ne yapıyorsun sen değil mi? Nice bayramlara olsun.
Ellerinden öperim teyze.
Ben de seni öpeyim yavrum.
Allah sağlık, huzur versin inşallah.
Amin.
Hı, amin.
Dua edin, dua. Dua edin bana.
Ediyoruz her zaman, her zaman, her namazlarımda, her zaman.
Allah sana sağlık, şifa versin inşallah teyze.
Zaten benim beynim hep seni zikrediyor. Hep beynimdesin sen her zaman. Yemeğini ye.
Ağlamayacağım diyorum, yine ağlıyorum.
Yok ağlamayacaksın, hayır ağlama. Yeme kahvaltını yap. Ağlamak yok. Her zaman dualarımdasın. Canım benim.
Mecnun hep yediriyor. Mecnun'u yedirmezsem hep çekiyorum üstüme.
Evet.
Hiçbir şey bilemiyorum. Hadi ben sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Abdülkadir sen de oku bana oldu mu? Hadi Allah'a emanet olun.
Ne yapıyorsun? Başka ne yapıyorsun
<laughs>
Hadi ağlama, hadi ağlama, ağlama, ağlama.
teyze? Ba- başka ne yapıyorsun teyze? İyi misin? Başka ne yapıyorsun? Savaş abi nasıl? İyi mi?
O gitti kurban kesmeye.
He, Allah kabul etsin.
Bize adam anneye babaya, bize değil. Yani benle Hacı babaya niyetlemiş. Ee, Orada bir muhtara söylemiş. Nerede yani fakir var.
He,
Götür bunu dörde bölüp ver, verecekler şeye.
he.
Ha, sen, senin iki hisse. Hacı babayla senin iki hisse senin.
Allah kabul etsin inşallah.
İşte değil, bizim hastalığımız için. Hiç eve girmeyecek.
He, he şey adak, adak.
He. Adak değil ki kurban. Bizim için kurban kesti.
He.
Kesti derken işte biraz evvel gitti.
İyi bayramlar teyze.
Size de yavrum.
Ellerinden öperim.
Size de hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Size de hayırlı bayramlar olsun yavrum.
Hayırlı bayramlar inşallah. Allah,
Hayırlı bayramlar.
Nice, nice bayramlar olsun inşallah.
Allah razı olsun teyzeme. Allah razı olsun teyzeme, teyzeme bakıyorsunuz. Allah sizden razı olsun inşallah.
Sen de razı olsun. Sağ olun.
İyi bakıyor bize.
Ben yerken döküyorum üstüme başıma.
Olsun teyze, hepimiz belki hepimiz yaşayacağız belki teyze.
Tamam.
Belki biz de ileride göreceğiz belki. Herkesin bir işte bu dünyada imtihanı var teyze.
Allah, Allah versin, Allah sabır versin. Bol bol sabır versin.
Hadi sen git ekme, ekmeğini rahat rahat ye.
Çok zor.
Ben kapatayım ki ağlamayasın. Hadi yemeğini ye rahat rahat kahvaltını yap. Tamam hadi. Öpüyorum ben seni. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak ablam benim. Hadi öptüm hadi hoşça kal. Hoşça kal. Canım benim hadi ciğer param hadi.
Çok çok selam söyleyin. Allah'a emanet olun hepsine.
Hadi canım benim ciğerim benim.
Mesela Hacı Baba bir, bir, bir Hacı Baba'nın ağzına koyuyor bir bana.
He. Nerede hani hiç gösteremedin ki Hacı Baba'yı neyse. Hadi. Ha, Hacı Baba, ha.
Allah kabul etsin inşallah.
Hacı hayırlı bayramlar Hacı Baba hayırlı bayramlar.
Hacı amca görüyor mu?
Unuttum da.
He?
Ters, tam tutamadın abla düzgün tutsana.
Selamünaleyküm hacı amca.
Ha. Medine bir tut. Ha.
Selamünaleyküm hacı amca.
Yok.
Ay!
Yok şey ya.
Sen
Tanımadı.
<laughs>
Tanımadım, tanımadım.
Tanımadı, tanımadı.
Aha, tanımadım.
Bir tanıyor, bir tanımıyor. Ben yani gittim öpmeye, onu
Anladım anladım.
Miyim?
çekiyor vermiyor.
Ha? Abi mi?
Yok.
Bundan
Tanımadım.
Allah şifasını versin. Kurban oldum Allah'ım şifasını versin.
Amin.
Hı.
Amin.
Oldu ablam hadi.
Bir zaman
Can.
hadi öpüyorum.
Ben inşallah üçüncü, üçüncü gün inşallah geleceğim.
Selam söyle.
Allah izin verirse inşallah. Tamam bir gelen giden olmaz üçüncü günü geleceğim inşallah. Tamam.
Ee, şeyler gelecekmiş.
Kim?
Aynen kardeşler. Oraya gelecek bana basağına bir de şey yani, yani buraya geleceklermiş ben de görmeye.
amcanın kardeşi.
Ee, tamam ablam. Tamam hadi. Öpüyorum Allah'a emanet olsun. Afiyet olsun. Hadi ekmeğini ye.
Allah
Hadi öptüm ben seni canım benim.
söyle.
Hadi. Hadi hoşça kal.
Allah'a emanet olun teyze.
Bayram.
Allah'a emanet ol teyze. Hakkını helal et teyze.
Helal olsun yavrum, ne yaptım ki helal olsun.
Rabbim Allah'a size emanet ediyorum inşallah.
Ben baba, babana diyorum. Her, sen de evdeki hepsine selam söyle.
Aleyküm selam teyze.
Hadi. Hadi bay bay.
Allah sağlık huzur versin inşallah. Şifalar diliyorum inşallah.
Ekmeğini rahat yesin hadi. Yemeğini yesin hadi öpüyorum.
Amin.
Hadi öptüm. Hadi.
Allah'a emanet olun teyze.
Hadi gördün mü? Hadi.